İyi günler kıymetli arkadaşlarım. Tarih 5 Nisan 2023 Çarşamba, saat şu an 11. Şu an doların satış fiyatı 19 TL 25 kuruş. Euro'nun satış fiyatı 21 TL 20 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 1253 TL 76 kuruş. Sterlinin satış fiyatı 24 TL 18 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 15 TL 40 kuruş. Platinin satış fiyatı 635 TL 7 kuruş. Çeyrek altın 2071 TL 79 kuruş. Yarım altın 4143 TL 59 kuruş. Tam altının fiyatı 8287 TL 17 kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı 8441 TL 6 kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST 30'un fiyatı NAN. BIST 100'ün fiyatı NAN. BIST Sinai 8146,39. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 558.049 TL. Ethereum'un fiyatı 37.359 TL. Avax'ın fiyatı 355 TL 95 kuruş. Tether'ın fiyatı 19 TL 59 kuruş. USD Coin'in fiyatı 19 TL 64 kuruş. Ripple'ın fiyatı 10 TL 23 kuruş. Cardano'nun fiyatı 7 TL 75 kuruş. Pex Gold Coin'in fiyatı 40.005 TL. Maker'ın fiyatı 13.532 TL olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 21,51 artışla PLATRY 5 TL 30 kuruş 10,83 artışla GRTTRY 3 TL 3 kuruş 9,83 artışla CRVTRY 19 TL 86 kuruş 9,21 artışla STORJTRY 8 TL 10 kuruş 8,45 artışla SKLTRY 84 kuruş 7,81 artışla SNXTRY 54,25 TL. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Kastamonu 12,71, Sinop 14,4, Edirne 8,22, Malatya 15,03, Burdur 10,39, Sivas 11,27, Karaman 11,58, Düzce 9,9, Çankırı 7,34, Kocaeli 7,4, Hakkari 14,88, Osmaniye 16,01, Elazığ 15,39, Kırklareli 6,87, Bartın 9,01, Siirt 19,41, Gaziantep 14,96, Antalya 18,38, Yalova 7,52, Ağrı 13,29, Sakarya 8,4, Sinop Perşembe hafif yağmur 4,07, Cuma kapalı 7,7, Cumartesi kapalı 5,42, Düzce Perşembe hafif yağmur 8,68, Cuma orta şiddetli yağmur 6,92, Cumartesi açık 9,82, Kırşehir Perşembe parçalı bulutlu 6,84, Cuma hafif yağmur 5,83, Cumartesi açık 5,43, Giresun Perşembe kapalı -0,52, Cuma kar yağışlı -1,95, Cumartesi hafif kar yağışlı -2,42, Balıkesir Perşembe parçalı bulutlu 8,99, Cuma hafif yağmur 8,17, Cumartesi açık 8,19, Isparta Perşembe parçalı bulutlu 5,35, Cuma kapalı 3,42, Cumartesi parçalı az bulutlu 6,75, Tokat Perşembe orta şiddetli yağmur 2,16, Cuma orta şiddetli yağmur 1,58, Cumartesi hafif yağmur 2,23, Nevşehir Perşembe hafif yağmur 7,54, Cuma hafif yağmur 6,23, Cumartesi açık 6,07, Gaziantep Perşembe az bulutlu 10,42, Cuma parçalı bulutlu 9,5, Cumartesi az bulutlu 11,25, Zonguldak Perşembe kapalı 5,43, Cuma hafif yağmur 5,6, Cumartesi açık 6,73, Yalova Perşembe kapalı 8,85, Cuma hafif yağmur 9,4, Cumartesi açık 9,77, İstanbul Perşembe kapalı 7,61, Cuma kapalı 9,12, Cumartesi açık 9,39, Bilecik Perşembe hafif yağmur 5,29, Cuma hafif yağmur 3,63. Cumartesi açık 6,09. Mersin Perşembe hafif yağmur 15,69. Cuma hafif yağmur 14,45. Cumartesi parçalı az bulutlu 15,16. Artvin Perşembe kapalı 10,23. Cuma hafif yağmur 9,25. Cumartesi hafif yağmur 6,68. Diyarbakır Perşembe açık 12,16. Cuma az bulutlu 12,1. Cumartesi parçalı az bulutlu 13,14. Karabük Perşembe hafif yağmur 8,15. Cuma orta şiddetli yağmur 6,49. Cumartesi parçalı bulutlu 8,71. Bursa Perşembe parçalı bulutlu 6,91. Cuma hafif yağmur 6,52. Cumartesi açık 8,09. Kastamonu Perşembe hafif yağmur 4,21. Cuma hafif yağmur 4,59. Cumartesi kapalı 4,51. Uşak Perşembe parçalı bulutlu 7,46. Cuma kapalı 6,27. Cumartesi parçalı az bulutlu 7,96. Aydın Perşembe parçalı bulutlu 10,62. Cuma parçalı az bulutlu 9,3. Cumartesi parçalı bulutlu 9,92. Son dakika haberlerine baktığımızda ise şöyle. MSB 3 terörist etkisiz hale getirildi. Dakika. Mart ayında yurt içinde 80 terörist etkisiz hale getirildi. Uçakta korku dolu anlar. Dünya saatlerine baktığımızda Amerika, Kralendik 5 Nisan 2023 4:20. Afrika, Nairobi 5 Nisan 2023 11:20. Pasifik, Tongatapu 5 Nisan 2023 21:20. Amerika, Dawson alt çizgi Creek 5 Nisan 2023 1:20. Amerika, Guadeloupe 5 Nisan 2023 4:20. Amerika, Argentina, La alt çizgi Rioja 5 Nisan 2023 5:20. Amerika, Guz alt çizgi Bay 5 Nisan 2023 5:20. Asya, Yangon 5 Nisan 2023 14:50. Indian, Reunion 5 Nisan 2023 12:20. Indian, Antananarivo 5 Nisan 2023 11:20. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 22.425, motorin 20.42, gaz 18.64. Günlük burç yorumları ise şöyle.
Akrep günlük burç yorumu kontrolünüz dışı gelişmeler söz konusu olabilir bugün. En fazla da ilişkilerde gizli, kapaklı, imalı, manalı durumlara dikkat etmeniz gerekebilir. Biraz akışta kalmaya çalışmalısınız. Aslan günlük burç yorumu ayın bugün Terazi burcunda ilerlemesiyle birlikte iletişimde daha dostane, yumuşak ve yakın bir ton öne çıkıyor. Kısa yolculuklar, görüşme ve ziyaretler yapabilir. Nazik, kibar yaklaşımınızla karşınızdakileri ikna edebilirsiniz. Balık burcu çocuklarınıza zaman ayırabilirsiniz. Kendiniz için istediğiniz ve ihtiyaç duyduğunuz özel alanları onlar için de oluşturarak hem birlikte aktivite yapmış olacaksınız hem de aranızda bir empati kurulacaktır. İmkansızlıklar yerine elinizdeki kaynaklara odaklanarak hayatınıza değer katacağınız bir hobi edinmelisiniz. Balık günlük burç yorumu ikili ilişki ve ortaklıklarda maddi, manevi paylaşımlar sizin için önemli zira bu alanda her daim bir denge, uyum, eşitlik arıyor olabilirsiniz. Çok derin tahlillere, analizlere dalmamaya, daha yüzeysel bakmaya çalışmalısınız. Başak günlük burç yorumu maddi konularda, iş ve para konularında yoğun bir gündeminiz olsa da keyif ve konfora yönelik beklentiler ön planda. Lüks alışverişler, harcamalar gündeme gelebilir. Boğa günlük burç yorumu günlük iş ve uğraşlarınız zamanınızı alırken size yakın yardımcılarınız, astlarınız, çalışma arkadaşlarınızdan destek görebilirsiniz. Titiz ve mükemmeliyetçi davranırken eleştirel olmamaya gayret etmelisiniz. Koç günlük burç yorumu Ay bugün Terazi burcunda ilerlerken daha olumlu koşullara işaret ediyor. Hafta sonuna pozitif bir atmosferde giriş yapabilirsiniz. Arkadaşlık ilişkilerinizin, yakın çevrenizin sizi besleyeceği bir gün olabilir. Oğlak günlük burç yorumu hedeflerinize odaklı olacağınız, kararlılıkla hareket edebileceğiniz ve bunları yaparken duygularınızı göstermekten geri durmayacağınız bir gün sizi bekliyor. İmaj, itibar, prestij bugün her zamankinden daha önemli olabilir. Terazi günlük burç yorumu Ay burcunuzda ilerlerken gün sizin gününüz ve tadını da en çok siz çıkarmalısınız. Yorgunluğunuzu atabileceğiniz yolculuklara, gezilere hazır olabilirsiniz. İlişkinizde ise bugün siz ne derseniz, nasıl isterseniz o olacak gibi görünmekte. Yay günlük burç yorumu sosyal yönden oldukça aktif, hareketli ve keyifli bir gün sizi bekliyor. Arkadaşlarınızın desteğiyle kendinizi çok daha iyi hissedebilirsiniz. Farklı hatta çılgın fikirlerinizi paylaşabileceğiniz, geleceğe daha umutla bakabileceğiniz bir gün. Yengeç günlük burç yorumu ailenizle ilgili konularla meşgul olabilirsiniz. Evinizle, mutfağınızla, beslenme konularıyla ilgilenebilirsiniz. Güzel sofralar kurabilir hem ailenizi hem dostlarınızı ağırlayabilirsiniz. İkizler günlük burç yorumu bugün gündeminizde aşk ve romantizm olabilir. Kalbinizin sesini daha çok dinleyebilir. Onun götürdüğü yöne gidebilirsiniz. Sanatsal yönleriniz, heyecanınız, tutkularınız ön planda olabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sevgiler.